Arkadaşlar bugün sabah saatlerinde İsmail Kurul köydeymiş. Mezarlıktan gelirken Elif teyzenin balkon kapısının açık olduğunu duymuş. Feride ablayı aramış. Feride abla da İbrahim abiyi aramış ki bir Elif teyzenin evine bak diye. Böylelikle biz Ali abi, ben, İbrahim abi köye gittik. Ve Elif teyzenin balkon kapısından hırsızların girdiğini, daha sonra Şiko'nun penceresinin kapağını söküp oraya girdiklerini, ondan sonra Mustafa Çelik'in yine penceresinin kapağını söküp oraya girmişler. Tekrarında Hani Çelik'in evine girmişler. Fakat ilginç bir taraf, bu evlerde sadece Mustafa Çelik'in evinde bir L C D televizyon vardı. O yok. Diğer mesela kahve makinesi olsun, tost makinesi olsun, onlara hiç dokunmamışlar. Diğer eşyalara dokunmamışlar. İşte çekmeceleri falan biraz karıştırmışlar. Böyle evi biraz dağıtmışlar. Diğer evlerde de hiçbir eksik yok gördüğümüz kadarıyla. İşte Şiko'nun evine açtık, cennet geldi açtık, baktık, gezdik içine.
Orayı da dökmüşler, şey etmişler değil mi?
E, dolapta viskiler falan var, onlar dahi almamışlar. E, Elif teyzenin evine de baktık, işte biraz eşyalar falan dağıtmışlar. E, durum böyle. Şimdi biz Elbistan'a geldik tekrar. E, burada bir kaynakçı götürüp o kırılan e, kapakları tekrar e, montaj yapacağız. E, bize iki üç gün acaba diyoruz bu bir hazırlık mıydı? Yani pencereleri açıp da e, e, eşyaları götürmemeleri, dolaptaki viskileri dahi e, götürmemeleri biraz tuhaf oluyor. O, bu nedenle biz kafamız karıştı. iki üç gün e, İbrahim abiyle birlikte e, köyde kalacağız. Durum böyle işte. Benim diyeceklerim bu kadar. Ali abi sen bir şey diyor musun Ali abi?
Gereken ilan anlattı. Mark olarak birliğimizi, beraberimizi bozmadan buraya bir bekçi lazım. Bekçi de şart. Karakol komutanı dahi söyledi. Hatta dedi ki bu zabıtalar gece bir iki sefer kontrole gelsinler bu köylere. Yani yapacağım bir şey yoktur. Yani gereken ilan anlattı. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Fakat şey yapmamız lazım. Bunu birliğimizi, beraberliğimizi bozmayalım. Köyümüze bir bekçi tutsak iyi olur. Konuşun, danışın. Haydi. Hoşça kalın. Başka anlattı biraz.
İbrahim abi bir şey diyor musun abi?
Yok, herkese selam olsun.
Arkadaşlar durum böyle. Ee, ama dediğim gibi biraz kafamız karıştı. Yani eşya falan götürmemişler. Ee, bizim gördüğümüz kadarıyla.
Bekçi şart.
Cennet de geldi, kapıyı açtı, baktık ettik. Ee, bir eşya falan götürmemişler. Sadece Mustafa Çelik'in orada bir L C D televizyon vardı. O yok. Ee, başka da bir eksiğimiz yok. Ee, işte diyeceğim bu kadar. Herkese selam ederim. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.
Işık.
Yok yok, fener var. Şurada televizyona falan bakıyorum şimdi, sırayla bakalım seninle beraber.
Hı hı.
Gel başla.
Şurayı biraz dağıtmışlar.
Bir şey bulamamışlardır da dağıtmışlar.
Ha.
Bu tornavidalar
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Burayı biraz dağıtmışlar. Şu odaya.
var ya.
Burayı biraz, sandığı biraz dağıtmışlar. Şöyle çekeyim de ben de sahiplerine göndereyim.
Ne çalmış bir bakalım şöyle de. Şunları almamışlar bak.
Hiçbir şey almamışlar ha. Burayı bir karıştırmışlar.
Buna
Orada.
televizyon olan yerler neresi abi? Televizyon nerede?
Bu evde televizyon yoktu yanılmıyorsam şey böyle hocam.
O zaman hiçbir şey çalmamışlar burada. Sen bir sahibine irtibata geçelim.
Bilmiyorum.